Çok var. Biz özellikle şunu söyleyeyim. Genelde personel alımı yaptığımızda üniversitelerden Sağlık Bakanlığı'na bir geçiş olduğunu biliyoruz. Özellikle üniversitelerimizden Sağlık Bakanlığı'na geçişi bu dönemde izin vermeyeceğiz. Artı bu dönemde, bu dönemde istifa edenlerin, özel sektörden de istifa edenlerin sağlık personelinin olduğunu duyuyoruz yer yer, üniversite dahil olmak üzere. Bakanlığı almayacağımızı, istifa edenlerin süreçte özel sektörde e, çalışıp çalışmamaları veya ne yapılması gerektiği noktasında da bir çalışma içindeyiz. Bu dönemi lütfen hiç kimse sahadan çekilerek e, bir mücadele e, ortamına çevirmeyelim. Herkesin sağlık personelinin ne kadar gayretle çalıştığını biliyoruz. Yer yer bu anlamda e, küçük örnekler olsa da buna izin vermek istemediğimizde